Herkese merhabalar arkadaşlar. Göstereyim size.
Bir gösterelim Kuzey.
Kinetik Kinetik.
Kinetik kum aldık. Bakalım neler yapabileceğiz.
Açalım.
Şimdi açalım.
Açayım. Aa, dur kardeşim.
Nasıl bir şeymiş bir görelim bakalım.
Az açayım da.
Açın bakalım çocuklar.
Ben büyük ya, dur. Sen Kinetik çıkartalım.
Dur açsın. Heh. Dur birden döküyorum. <laughs> Aa, açabilecek misiniz siz onu?
Çocuklar kinetik su. Açacağım.
Bence parmağını batırırsan çabuk çıkar.
Ama kinetik sudan ne var?
<laughs> Klasik değil, kinetik kum. Ben batırayım parmağımı şöyle.
Kinetik. Dur anne. Bıçak ver.
Tamam, al bıçak. Ağzından niye sokuyorsun?
<laughs> Kinetik.
Bakalım şöyle yakından.
Ay. Hadi dur.
Hadi yırtılıyor. Hı. Aa, çok kalın yapmışlar.
Bunun içinde ne var?
Kum oğlum. Dur, durun yırttım.
Arkadaşlar eskiden benim kumum bitmişti.
Evet, eskiden, çok eskiden vardı.
Yenisini aldım.
Durun, tamam dur.
Açalım açalım açalım.
Şimdi güzelce dökün bakayım.
Evet.
Nasıl bir şeymiş. Ya çocuklar bu çok güzel bir şey.
Ay.
Durun gösterelim, durun, çok güzel. Yumuşacık. Yumuşacık.
Hadi koyalım.
Hadi bakalım, ne kalıp mı yapıyorsunuz hemen?
Çocuklar.
Biz kalıplarımızı da almadık.
Böyle oldu.
Kalıpları da olsaydı çok güzel olacaktı. Ama kendimiz bardak, külah bunlarla bir şey yapacağız.
Şu arkadaşlar gelebildim artık.
Durun bakalım. Ben de böyle biraz elleyeyim bakayım. Bakabilir miyiz? Dondurma kalıbı çıkarttın. Sen ne çıkarttın anneciğim? Sen de mi kalıp çıkardın? Çok güzel olmuş. Ben şöyle keseyim bakayım. Bunlar çok zor oluyordu kesilince.
Çocuklar.
Bakalım.
Hani ben kafaya koyayım mı?
Çok güzel bir dondurma olmuş. <laughs>
Çilek. Ver.
Ben de bir dondurma isterim. Bunu da kale gibi kullanabiliriz.
Anne dur.
Sen mi yapacaksın? Hadi.
Ben de gibi keseyim galiba.
Hadi doldur. Bakayım. Çok güzel kesiliyor değil mi Masal?
Evet. Kinetik mi?
<laughs> Kinetik kum.
Kinetik mi? Anne şu makası versene. Arkadaşlar şuraya dökebilir miyiz acaba?
Bıçağı al anneciğim. Dök anneciğim nereye istiyorsan.
Dökelim bunları.
Siyahın üzerinde güzel gözükür diye ben koydum. Durun şöyle koyalım.
Hadi şunu alalım.
Kalıplarımızı bunun üstüne koyabiliriz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Ben de şu külahı doldurmak istiyorum.
Anne ben doldurayım.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Dur dur dur, sen bardağını doldurdun.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeyim.
Bir dakika bakacağım. Söyle anneciğim.
Anne. Dur onu da baktırayım.
Dur bir bakayım ne olacak.
Doldurayım.
Ah. <laughs> Versene bir de kesmek istiyorum bir dakika. Bir dakika keseceğim bir de. Çok güzel kesiliyor.
Ne?
<laughs> Çok güzel ya. Sen çok doldurmuşsun Kuzey onu. Heh, birazcık şöyle yapalım. Dur dur dur. Evet, şimdi boşalt bakalım.
O?
Aa, çok güzel oldu.
Ama makasım var.
Bozacak mısın?
Makasım.
Bıçağım burada, al.
Evet, ağzını gidiyor.
Kestin mi?
Anne bir kere diyor nasıl oluyor diye bakabilir miyim?
Hadi bakalım. Yapıyor musun?
Arkadaşlar. Şimdi bunu dondurma yapacağım.
Hı.
Bak.
Hadi bize bir çilekli dondurma yapar mısınız?
Ay, külah nerede? Külah nerede?
Külahı, ha, külah burada. Bana bir çilekli dondurma lütfen.
Ben çilekli.
Ben de şöyle bozayım bari. Çok hoşuma gidiyor.
Anne bozma.
Ama bozmak istiyorum biraz.
Daha yeni yapıyorum.
Yeniden yaparsın.
Tamam. Ama
Baksana ne kadar güzel.
ben yapayım.
Çok doldu mu düşüremeyeceksin ama.
Vay. Anne daha bozma, tamam mı?
Tamam, bozmuyorum.
Koç. Koç.
Şunu yapmıyor musunuz? Bu ne kalıbı acaba ya?
Anne bak.
Bakalım.
Bana ver.
Sen mi yapacaksın?
Yapabilirsen göstereyim. Çocuklar okul kalıbı.
Hadi.
Çocuklar oğullar okul kalıbı.
Evet. Biraz daha az doldursaydık daha iyi olabilirdi. Bu çok dolmuş. Tekrardan yap. Aa, dondurma yaptı çilekli.
Anne. Anne çok mu dolmuş?
Çok dolmuş anneciğim o da. Dondurmasını da koy.
Aa!
Bakalım, göster.
Anne!
Çilekli dondurma. Bakayım anneciğim.
Al bakalım anne.
Bozdun.
Canım istiyor.
Bir bakayım. Çilekli dondurmamı bir yiyeyim. O zaman ben bunu bozarım. <laughs> Çok yumuşak. Çok güzel. Sen ne yaptın tatlım? Aa, bu kızı da kuma gömelim mi?
Aa, tamam arkadaşlar.
Hadi kuma gömüyoruz bu kızı da.
Evet,
Sahildekiler gibi.
ben görebilir miyim?
Hadi kızı da kuma göm.
Açılıyor.
<laughs> Ama çok dolduruyorsun.
Çocuklar uyuyorken ben bunu gömüyorum.
Hadi bakalım. Aferin.
Güzel.
Evet.
Bana bak. Anne bak teyze bak.
<laughs>
Bak. Yaşadım.
Hadi bakalım.
Uyuyorken ben bunu Kedim.
<laughs> Kızı kuma mı gömdün?
Yüzümü
Sahilde yatmış kuma mı girmiş? Şöyle bakalım bir de. O kız pembe kumlarda yatıyor sıcacık.
de göreceğim. Tamam mı arkadaşlar?
Sıcacık pembe kumlarda yatıyor kız.
Anne çeker var şimdi ben Hayır.
Çekerim. Çektim, buyurun. Bu ne?
Dondurma.
Dondurma kalıbı. Külah kalıbı pardon. Hadi biz oynamaya devam edelim çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam, tamam, bir daha söylemeyeceğim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.